Macron Fransa'nın başına beladır. Macron'la Fransa aslında çok çok tehlikeli bir dönem yaşıyor. Temennim odur ki bir an önce Macron belasından Fransa kurtulsun. Herkese merhaba. Bu sözler Başkan Erdoğan'a ait. Öyle anlaşılıyor ki Erdoğan bir süre düşmanını seçmiş durumda. Hedef tahtasına oturtmuş durumda. Macron'a bu çıkışı Fransa Cumhurbaşkanı saygı duymak gerekir mealinde yanıtladı. Ama öyle anlaşılıyor ki bu söylem, bu hakaretamiz, diplomatik saygı çerçevesi dışındaki söylem bir süre devam edecek. Neden? Şundan üç sebep var. Neden Erdoğan bu çıkışı yaptı Macron'la ilgili? Birincisi, öyle anlaşılıyor ki Fransa parlamentosunun iki kamarasının Dağlık Karabağ'ın tanınması yönünde tavsiye kararı almış olması. Belki daha önemlisi, biraz arka planda kalan Avrupa Birliği'nin 10-11 Aralık'ta, yani gelecek hafta çok kritik zirvede Fransa'nın önderlik ettiği bir takım yaptırımları ele alacak olması. Üçüncüsü, yine bu da çok önemli, pek haberlere yansımadı. Gelecek haftadan itibaren Fransa'daki 70-80 kadar camiye yönelik operasyonların radikal İslam'ı belini kırma anlamında çerçevesinde gerçekleşecek olan operasyonların yoğunlaşması. DİTİB kontrolünde yaklaşık 10-15 cami var Fransa'da. Belli ki Ankara'yı, özellikle AKP çevrelerini bu Diyaneti çok rahatsız ediyor. Bunu da vurgulayalım. Yani bu çıkış üçlü sac ayağı üzerine oturuyor ve belli ki Erdoğan şimdiden, şimdiden zemini hazırlıyor. Çünkü bu üç sac ayağından da Türkiye'ye, daha doğrusu kendi yönetimine ulaşacak olan bir takım etkiler var. Bunların önünü almaya ve düşmanı şimdiden ilan etmeye hazırlanıyor.